Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modelle e, sizlerleyim. Ee, anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Ee, <clears throat> şimdi modelime geçmeden önce e, yorum ve beğenilerinizle e, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bunları hatırlatmak istedim. Ee, bunun dışında e, modelim dört ve dördün katları artı üç ilmekten oluşuyor. on dokuz ilmek üzerinden anlatacağım ben sizlere modeli. üç numara şiş kullanacağım ve Himalaya'nın Bebelüks ipini kullanacağım anlatırken. Ee, sizler de örmek istiyorsanız, hazırsanız benimle birlikte buyurun başlayalım. Şimdi modele geçmeden e, önce ben başladım arkadaşlar. Bir iki sıra lastik ördüm. E, modelin e, ön yüz, e, arka yüzünden bir sırada ters örgü örüp ön yüze geldim. Ön yüzden modeli kuracağız şimdi. İlk sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. bir, iki, üç ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Şöyle ipimi üzerinden atıp örmeye devam ediyorum. Bir ilmek düz ördüm. Şimdi tekrar ipi bana doğru aldım. bir, iki, üç ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi arkaya aldım. Bir tane düzümü ördüm. İpi bana doğru aldım. bir, iki, üç tane ipi ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. bir, iki, üç tane ilmeği örmeden aldım. İpi arkaya aldım. Bir tane düzümü örüp kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sırada arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum baştan sona kadar. Arka yüzde hiç baş-, başka farklı bir işlem yapmıyoruz zaten. Modeli hep ön yüzde yapıyoruz. Evet. Şimdi ön yüzdeyim tekrar arkadaşlar. Üçüncü sıradayım. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane kenardaki düzümü aldım. İpi bana doğru alıyorum. Yine şu üç ilmeği örmeden sağ şişimi alıp ipi önden arkaya doğru alıp bir tane aradaki düzü örüyorum. Tekrar ipi bana doğru aldım. bir, iki, üç tane ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Arada bir tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. bir, iki, üç ilmeği örmeden arkaya aldım ipimi. Düz ördüm arada bir tane. bir, iki, üç ilmeği örmeden aldım. İpi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi arka yüzde yine hiçbir işlem yapmadan bütün ilmekleri ters örüyorum. Baştan sona kadar ters örüyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız.
Bütün ilmekler ters. Şimdi ön yüzdeyiz arkadaşlar. Modelin beşinci sırasındayım. Bir tane düzümü ördüm şimdi. Burada bir tane düzüm vardı. Şimdi bir tane daha örüyorum. İki tane kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ördüm. Şu ortada, şu üç düzün ortada kalan ilmeğini şunlarla birlikte şöyle şunları da alarak şu şekilde örüyorum. Modelimi şekillendiriyorum. üç tane düz ördüm. bir, iki, üç. Yine bakın şu ortada kalan ilmekle şunları şöyle alttan şu şekilde topluyorum. Bakın bu şekilde toplanıyor. Yine üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Yine şu alttan alarak şu iki ipi ve ilmeği birlikte örüyorum. üç tane düz örüyorum. iki, üç. Yine şu ipleri de şişime alarak ilmeği de alarak örüyorum. üç tane düz ördüm. beşinci sırada modeli şekillendirdik. altıncı sırada ve son sırada yine bütün ilmekleri ters örüyorum, hiçbir işlem yapmadan. Kenar ilmeğimi örmeden alıp bütün ilmekleri ters örmeye devam ediyorum. Model altı sırada bir yeniliyor kendini. Evet. Şimdi ön yüzde tekrar modeli bir kez daha kuracağım ama bu sefer kaydırmalı bir şekilde kuracağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilk örneği kurarken bir tane düz örüp hemen üç ilmeği örmeden alarak devam etmiştik. Şimdi bu sefer kaydıracağımız için üç tane düz örüyorum. iki, üç tane düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra üç tane düz ördüm. İpi bana doğru alıp bir, iki, üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar üç tane arasında bir tane pardon e, düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. bir, iki, üç tane ilmeği örmeden aldım. Arada bir tane örüyorum. İpi bana doğru aldım. bir, iki, üç tane ilmeği örmeden aldım ve üç tane düz örüyorum. Kaydırdığımız için kenarlarda şimdi bu sefer ilk kurduğumuzda birer tane düz olmuştu. Şimdi üçer tane, çünkü modeli kaydırdık.
Arka yönde ikinci sırada bütün ilmekleri ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz arkada. Modeli hep önde şekillendiriyoruz. Şimdi ön yüzdeyim tekrar. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Üç tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç. İpi bana doğru aldım. Yine üç ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. bir, iki, üç ilmeği örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. bir, iki, üç tane ilmeği örmeden aldım ve üç tane düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzdeyim ve dördüncü sıradayım pardon. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Baştan sona kadar arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, dördüncü sırayı arka yüzü tamamladık. Şimdi burada yine ön yüzde beşinci sırada ilk seferde yaptığımız gibi modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane düzümü örüyorum. iki, üç. Şimdi şurada üç tane örmeden aldığım ilmek var. Şu ortadakini şu iplerle birlikte öreceğim. O yüzden bir tane daha örüyorum. Yani kenar ilmeğinden sonra dört tane düz örüyorum. Şu alttaki iplerle birlikte şu orta üç tanenin ortada kalan ilmeğini ördüm. bir, iki, üç tane ördüm arada. Yine ortada kalan ilmekle şu ipleri birlikte örüyorum. üç tane örüyorum. bir, iki, üç. Şu ortada kalan üç tane örmeden aldığım ilmeğin ortasında kalan ilmekle şu ipleri birlikte şu şekilde örüyorum. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzde ve son sıradayız. Ar- arka yüzde bütün ilmekleri ters örüyorum. altıncı sıradayız ve modelin artık son sırası. İki kere kurduk zaten modeli. Büyük bir parçada da ördüm ben. Onu da size göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız orada da. Çok güzel bir model oluyor. Örümü de çok kolay. Güzel de ilerleyen bir model.
İki kere kurduk. Bu yeterli. Daha fazla devam etmeye gerek yok. Bakın modeli göstereyim ben size. Modeli iki kere kurduk. Bir de büyük parçada örmüştüm. Onu da göstereyim bakın. Daha iyi belli olur. Arka yüzü böyle modelin. Ön yüzü bu şekilde. Yakından da şöyle göstereyim. Çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bu modelden ne yapabiliriz? Ee, her şey yapılabilir arkadaşlar. Yani tamamen size kalmış bir şey. Bebek örgülerinizde her şeyde kullanabilirsiniz. Hırka, yelek e, çok yakışacağını düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediyseniz yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.